Geçen hafta sonu gündem 100 bin lira üstünde limitli kartlardan kesilecek 750 liralık savunma sanayi payıydı. Kart sahipleri 750 lirayı ödememek için bankalara telefon açmış, limitlerini düşürmüştü. Bu haftada gündem yine kredi kartları ama önemli bir farkla. 750 liralık kesintiden vazgeçilince kart sahipleri geçen hafta düşürdükleri limitleri bu hafta yeniden çıkarmanın derdine düştü. Fakat kart limitini yükseltmek düşürmek kadar kolay değil.
Hızlıca düşürdüler, şimdi yeniden artırma peşindeler. Kredi kartlarında limit karmaşası yaşanmaya başladı.
Limitinizi düşürdünüz mü?
Düşürdük.
Kaça düşürdünüz?
Aşağısına düşürdük yani, öyle söyleyelim.
Biz biraz çaba göstermeleri lazım yükseltmek için.
100 bin lira ve üzeri limitli kredi kartı olanlar için 750 liralık savunma sanayi kesintisi geçtiğimiz hafta Cuma günü kamuoyu gündemine gelmişti. Bunun üzerine çok sayıda kredi kartı kullanıcısı haberi alır almaz limitleri 100 bin liranın altına çekmişti.
Arkadaşlarım da düşürdü. Yani 110 bin liraydı mesela, 99'a çekmeye çalıştılar.
Bankalardan müşterilere uyarılar da geldi bu süreçte. Henüz erken, biraz daha bekleyin dediler. Ancak buna rağmen pek çok kredi kartı kullanıcısı gerek uygulama üzerinden gerekse banka şubesine giderek kredi kartı limitlerini 90 bin lira seviyesine çektiler.
Değişken 4 tane kartım vardı. Bir tanesi 100 binin üzerindeydi. Hemen geriye çektim ben de.
Kaça çektiniz?
95'e çektim. Ama akşamüstü haber yayınlandı. İptal edildi diye.
Geçen hafta limitlerini düşüren kart sahipleri 750 liralık kesintiden vazgeçilince dünden beri limitleri yeniden yükseltmek için uğraş vermeye başladı.
Herkes çünkü tepki gösterecekti sonuçta, belliydi. Yani aceleci davrandılar. Biraz bekleseler daha iyi olurdu.
Ancak bu kez de karşılarına banka engeli çıktı. Limitlerini 100 bin liranın üzerine çıkarmak isteyenler sorun yaşadı. Çünkü uzmanlara göre limitleri artırmak artık eskisi kadar kolay değil.
Arttıramıyorlar ki. Mesela çünkü düşürdüğü için banka yükseltemiyorsun şu anda.
Bankalar sizden gelir beyan etmenizi isterler. Ancak 100 bin TL'nin altına kredi kart limitlerini düşürdüklerinde tekrar gelirlerini 100 bin lira üzerine göre beyan edemedikleri için vatandaşlarımız maalesef kredi kart limitlerini tekrardan yükseltemediler.
Uzmanlar uygulamadan işlem yapmak yerine banka şubelerine gitmenin limit yükseltme sürecini daha da hızlandıracağı görüşünde.
Tekrar yükseltmeye çalıştınız
mı? Yok, çalışmadım. Belki ileriki tarihlerde tekrar gündeme getirebilirler.